Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız. Hemen şöyle şunları da atalım abi. Hemen şöyle bir creative moda geçip canımı fullleyeyim de. Arkadaşlar canımı yaptım. Canımı fullledim abi. Şimdi tekrar başlayalım, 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 başlayalım. Aa, şurada benim eskiden yaptığım şey var. Hemen şöyle şunu. İneği öldürelim abi. Öl inek. İnek öl abi. Ölsene iyiyim. Heh, öldü. Hemen seni de öldürelim. Öl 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 öl. Öl. Kolay öl abi. Heh, tamam. Şimdi sen de gel bakayım buraya. Akşam oluyor. Bizim tabii ki de yatak ve uyumamız lazım. Hop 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 hop. Öl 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 öl. Seri seri. Seri öl abi, seri öl. Seri seri seri. Şöyle. Ölsene. Lan kral öl. Öldü. Abi akşam oluyor. Olamaz. Allah. Zombiler gelecek abi, öleceğim. Başlamadan direkt ben öleceğim abi. Abi öldüm ben abi. Ah gel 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 gel. Gel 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 oğlum, gel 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 gel. Seni suda boğacağım. Hop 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 öl. Okey. Abi zombiler falan doğmaya başladı. Ne yapacağız? Ne yapacağız abi? Olamaz, iskelet. Hemen şöyle. Yeniden başladık. Direktmen akşam oldu ya. Olamaz. Olamaz. Her yerde canavar var. Her yerde canavar var oğlum ya. Aa, orada bir yer var. Allah'mış. Deniz otu ne lan? At. Oh, zombi. Hayırdır kardeşim? Hadi kaç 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 abi. Kaç abi, kaç kaç. Yardır abi, yardır. Yardır yardır yardır.
Ben biraz burada bekleyeceğim. Hemen şöyle. Kır şunu abi. Kır. Hemen şöyle. Allah! Kummuş. Kummuş lan bu. Benim şuraya gitmem lazım. Hemen. Seri gideceğiz abi. Seri seri seri. Serice şu ormana gitmem lazım. Gördüğünüz gibi şurada abi. O ne diyor? Neyse. Hadi abi yardır yardır. Seri gitmemiz lazım. Şurada bir yerde saklanacağım veya kasılacağım. Uyuyabilirim arkadaşlar. Şu koyunu öldür abi. Olamaz, açlık. Açım hem de. Açım oğlum. Açlıktan öleceğim. Öl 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 öl. Sen de öl. Seri seri öl. Seri öl. Seri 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 seri. Öl abi. Öl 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 öl. Hop sen de öl. Öl. Heh, öldü abi. Hemen şöyle şurada yemeğimizi yiyelim abi. Ye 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 ye. Allah. Allah kaç. Kim ki? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Olamaz. Okçu. Abi. Öleceğiz ya. Şurada yemeğimizi yiyelim de. Canımızı dolduralım. Tamam abi. Sabah olmasını bekleyeceğim. Olamaz. Lan ne var? Ne lan ne var ne var? Ne var ne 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 ne? Ne var oğlum? Ne var? Heh, ne var oğlum? Allah. Öleceğim. Öl oğlum. Ölsene lan. Allah. Hayır. Hayda. Neyse. Yeniden doğalım. Allah. Buradan mı doğduk lan? Benim normal bir server bulmam lazım abi. Yepyeni bir server yaptım arkadaşlar. Yepyeni bir server yaptım. Au. Allah. Şurada sandık. Sandık. Sandık, sandık, sandık. Sandık aç. Oo. Boğulacağız.
Oh, son anda. Açız, yemek yiyelim biraz. Ama şöyle. Abi ben bonus sandıkları açtım çünkü oyun çok zorlaştı. Çok hızlı. Çok zor abi. O yüzden ben şeyi açtım abi. Bonus sandıkı yani. Çok zor, çok çok. Hemen bizim bir hızlıca bir şey yapmamız gerekiyor. İsmi neydi onun? Çalışma masası. Tamam. Tamam, 20. Onunla da bir bak, çalışma masası. Şuraya. Ne yapılıyor? Ne yapılıyor? Kılıç alalım. Kılıç yapalım yani. Başka ne var? Neyse. Ha, şöyle biz şunu kıralım. Bizim biraz odun kasalım. Odun kazacağız arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi kır. Seri seri kır abi. Tamam. Şimdi bizim bir tane taş maden bulmalıyız abi. Lan ne kadar var? Lan ne kadar toprak var? Allah Allah. Ne kadar toprak var? Gördünüz mü? Hemen şöyle şöyle. Taşımızı da kıralım abi. Seri seri kıralım abi. Hemen şöyle. Şunu da kır. Hoppa. Şunu da şuraya abi. Ben şunu da bir. Abi ben yukarı çıkamıyorum.
Koyamıyorum. Hemen şöyle. Yani abi hemen şöyle şu canımızı da çıkaralım. Biraz da kasalım abi. Sonra ev yapacağız. Veya köy de bulabiliriz. Hemen şöyle. Anne biraz sesli ol. Hemen şöyle köy bulmamız gerekiyor abi. Hemen şöyle. Set falan da yaparız. Kask falan da yaparız. Ama açlıktan da ölebiliriz. Oğlum bu oyun neden kasıyor böyle? Önceki videomda hiç kasmıyordu. Şu an bir fazla kasıyor ya. Fazla kasıyor değil mi arkadaşlar? Hemen neyse. Cam yapmamız için bunu yapacağız arkadaşlar. Yani kum kasacağız. Cam yapmak için. Camları fırında pişireceğiz, ısıtacağız. Sonra cam yapacağız. Bazı yavaş yavaş tahtam falan kırılıyor da neyse. Hemen şöyle fırın yapalım. Fırın. Hemen şöyle. Orada ne var lan orada? Hemen şöyle fırın. Fırın. Bir tane lan, kırık taşım yok. Kırık taş. Kırık taşım yok abi ya. Kırık taşımı evet harcadım. Burada gravel var. Abi tas olamaz. Arı. Taş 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 taş. Ne lan? Ne oğlum? Burada gizli bir yer var. Suyu kapatabilir miyim? Ya da yok ya. Boğulursak boğulalım be aga. Hadi gir içeri. Oo güzel maden. Abi şuranı kapat. Şuranı kapat, boğulacağız.
Allah, boğulacaktık lan. Hemen şöyle elma yiyelim. Şöyle şurada bir tane de ekmeğimizi yiyelim abi. Ha neyse. Allah attık. Lan ekmek gidiyor. Abi bizim taş bulmamız gerekiyor ya. Anne son şunun sesini azaltsana. Neyse abi. Abi bizim köy bulmamız gerekiyor. Köy. Bekle. Evet arkadaşlar geldik abi. Hemen şöyle taş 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 taş. Köy de bulmamız gerekiyor abi. İşimiz çok. Maden girişi falan bulmalıyız abi. Maden var mıdır burada? Acaba maden var mıdır? Her neyse. Kazma yapmamışız. Kazma yapmadık. Taşları kaz abi. Kaz şunları. Hemen şöyle kaz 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 kaz. Su izin verirse kazacağım. Bir dakika abi. Arkadaşlar. Kanka. Evet arkadaşlar, akşam oluyor, olamaz. Abi köy bulmam gerekiyor. Taş da kazdım biraz. Tekne yapalım yoksa burada köy olacağını düşünmüyorum. Çünkü dört bir tarafımız biliyorsunuz. Dört bir tarafımız zaten şey. Ne var ne var? Heh. Oğlum tahtam var. Tahtam var işte. Meşe tekne. Allah bir tane yaptım. Hemen şöyle hop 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 hop. Hemen şöyle alalım. Abi birazdan hemen şöyle şunu da kıralım. Abi akşam olmasını bekleyeceğim. Hemen şöyle yani sabah olmasını bekleyeceğim. Hemen şöyle şunun içine gireyim. Kapat. Akşam olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Yani yapacağım bir şey yok. Hadi görüşürüz. Akşam olmasını bekleyeceğim. Hadi ben de yemek yiyip geleceğim. Evet arkadaşlar, akşam oldu, akşam oldu, sabah oldu. Kaç saatlerce bekledim abi. Şurada sandık var idi. Onu aldık zaten. Lan koysana tekneyi. Ah sonunda koydum ya.
Şuradan biraz siyah, sağımsı, siyahımsı gözüküyor. O yüzden böyle yapacağım. İyi görebiliyor musunuz? Wow! Hemen şöyle abi. Dümdüz bir dünya arayacağız. Abi ben salım. Git buradan. Git git git. Like atıp abone olun. Hemen şöyle abi. Anam kömür bulduk. Kömür bulduk. Lo. Kazma. Abi bizim köy bulmamız gerek. <clears throat> Şurayı da. Ya, okey. Lan çıksana. Şunu da kırmamız gerekiyor ya. Kay ben senin. Kırıl artık ya. Geç. Hay ben senin. Ah sonunda. Buradan dümdüz gideceğiz abi. Hoppa. Oyun manyak kasıyor ya. Çok kasıyor.
Opa! Ne var lan orada? Kırmızı bir şey gördüm. Şuymuş. Madene gidelim mi? Neyse, güzel olmayan bir maden bulmam gerek. Nam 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 nam. Açlıktan ölüyorum ya. Nam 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 nam. Açlıktan ölüyorum la. 21 31 tane şeyimin olduğunu düşünüyorum. Aha! Yemek. Yemek. Abi Hristiyan değilim de domuz eti yemek zorundayım. Oh, ye. Ye babam ye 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 ye. Oh. Oh, doydum vallahi ya. <laughs> Gerçek hayatta da yedim doydum. Burada da yedim doydum. Hop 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 hop. Öl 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 öl. Seri öl. Başka. Başka kim var? Başka neresi var? Başka kim var acaba? Başka kim var acaba? Burada kim var? Burada kim var? Hey. Oh dostum, bu bir şahane. O demir. Demire bakın. Şöyle.